Merhaba sevgili arkadaşlar, Tekin Akademi'den hepinize selamlar. Anlam konusundaydık, sözcükte anlamı bitirdik. Bu dersimizde cümlede anlam konusunu işleyeceğiz. ÖSYM'nin vazgeçilmezidir. Yani ÖSYM hangi sınavında olursa olsun anlam bilgisini mutlaka soracak. Ki buna da cümle anlamı dahil. Yani TYT olarak düşündüğümüzde veya KPSS olarak da düşünebiliriz. 4 ila 5 soru arasında cümle anlamından soru geliyor sevgili arkadaşlar. Aslında biz sözcükte anlamı işlerken biraz temel attık. Yani cümle anlamına bir temel atmış olduk sözcükte anlamı işlerken. Paragrafa geldiğimizde de aslında <clears throat> pardon, hem sözcük hem cümle anlamını işlediğimizde aslında paragrafa da bir temel teşkil etmiş olacağız. Peki cümlede anlamda ne var? Nasıl göreceğiz? Nasıl yapacağız? Sorular üstünden de gideceğiz. Bazı noktaları mesela soru üstünden anlatmam gerekecek. Verimli bir ders olacağını düşünüyorum. Haydi o zaman dersimize başlayalım sevgili gençler. Şimdi <clears throat> tablomuz bu arkadaşlar. Yani önce anlamlarına göre hani öznel, nesnel, üslup, içerik vesaire bunları göreceğiz. Yani tablo gördüğünüz gibi olacak. Sonra anlam ilişkileri, hani eş anlam, yakın anlam, neden sonuç, koşul sonuç vesaire. Daha sonra arkadaşlar anlamlarına göre cümlelere geçeceğiz. Yani aslında anlamlarına göre cümleler biraz uzun. Yani burada gördüğünüz gibi beğeni, olasılık, hayıflanma, pişmanlık vesaire vesaire çok var. Hepsi üstünde duracağım. Daha sonra cümle vurgusu tabii özellikle ayrı bir başlık altında işlemeyeceğim ama slaytlarımın içerisine bu cümle vurgusunu da sindirmiş olacağım. Daha sonra yorumlama. Burada mesela sorular da çözeceğiz dostlar. Hani cümlenin konusu, ana fikri vurgulanmak istenen, çıkarılacak yargı, çıkarılmayacak yargı, tamamlama, yer değiştirme, cümle oluşturma gibi bu noktalarda özellikle soru çözerek gideceğimizi söylüyorum. Ve hemen anlatımına göre dostlar cümlelerden isterseniz başlayalım. Önce nesnellik ve öznellik. Arkadaşlar nesnellik diğer adıyla objektiflik. Şimdi bakın fosforumu aldım. Nedir biliyor musunuz? Doğruluğu veya yanlışlığı kişiden kişiye değişmeyen, kanıtlanabilir özellik taşıyan, söyleyen kişinin duyguları, kişisel görüşleri ve yorumuna yer verilmeyen cümleler nesneldir. Yani sen yorumunu katmamışsan, kişisel düşünceni söylemediysen bu nesnel bir cümledir. Şimdi dostlar örneklerimiz üstünden gidelim ama şu soru kalıbına çok dikkat etmenizi isterim. Mesela nesnellik ve öznellikle alakalı daha çok şöyle soru gelir. Özellikle de testlerde diyecek ki Aşağıdaki cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Eğer kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır ifadesini gördüyseniz nesnel mi öznel mi bunu arayacaksınız. Bu kadar. Bitti. Şimdi isterseniz bakalım, Karadeniz en çok yağış alan bölgedir Türkiye'de. Doğru, nesnel. Kimse sonuçta bu ölçülebilir, kanıtlanabilir. En fazla satılan romanlar serüven romanlarıdır. Kanıtlayabilirsin, alırsın satış raporlarını. Dolayısıyla en çok satanın roman olduğunu, serüven roman olduğunu görebilirsin. Su deniz seviyesinde 100 derecede kaynar dediğimizde dostlar, 100 derecede dediğimizde gerçekten de bilimsel bir bilgi, nesnel, bitti. Öznel de tam tersi dostlar. Yani kişiden kişiye değişecek, kanıtlanması zor olacak, söyleyenin yorumunu katılacak, aynı zamanda bilimsel olmayacak. Biz bu cümlelere ne diyoruz? Öznel. Bana göre yani. Subjektif yani. Subjektif var ya, bana göre. Baki 16. yüzyılın en başarılı şairidir. Ya kime göre en başarılı? Öznel. Deniz kenarında yaşamaya doyum olmaz. Ya belki ben sevmiyorum denizi. Ne oldu? Kişisel bakın. İşte Merdiven şairin etkileyici bir şiiridir. Tamam da kime göre etkileyici? İşte gördüğünüz gibi bu ifadeler dostlar <clears throat> özneldir. Bak mesela Fuzuli Divan Edebiyatı mesnevilerinden Leyla ile Mecnun'un şairidir dediğimizde bu nesnel. Ama Fuzuli Divan Edebiyatı'nın en ünlü mesnevisi olan Leyla ile Mecnun'u yazdık dersek o zaman da oldu sana öznel. Fark anlaşıldı değil mi? Kişisel yorumunu katarsak bak. Biraz daha görsel olarak pekiştirelim. Yan tarafta 16 tane kitap var dediğimde nesnel. Saymayın boşuna, ben saydım <laughs> 16 tane gerçekten. Ama yan taraftaki kitapları her öğrenci okumalıdır dediğimde bana göre ya. Başkası diyebilir ya kardeşim bu kitaplar öğrenci okumasa da olabilir. Dolayısıyla ne oldu? Öznel oldu. Ahmet en fazla hikaye kitaplarını seviyor. Yani Ahmet'e ben sormuşumdur hangi kitapları seviyorsun? Hikaye. Nesnel. Yani adamın sonuçta sevdiği şeyi ben aktarıyorum. Bunu aktarırken bu nesneldir. Öznel olmaz o. Şimdi, ama en güzel hikayeler, en güzel kitaplar hikaye kitabıdır dediğimde bu sefer oldu öznel. Kime göre ama? Değil mi? Bana göre başka olabilir. Üslup. Dostlar üslup diğer adıyla biçem. Bazı testlerde, denemelerde biçem diye gelir. Orada şaşırmayalım hiç. Ya bir sanatçının yazım tekniğidir. Nasıl yazdığıdır dostlar. Tamam mı? Bak seçtiği sözcükler, benimsediği yöntemdir. Sanatçının aslında taktiğidir ya. Unutmayın bunu.
Şimdi bir eserde konu vardır, üslup vardır. Konuya birazdan değineceğiz. Eğer ben nasıl anlatıyor diyebiliyor isem bir cümleye, o cümle üslup cümlesidir. Yani yazar bu eserini nasıl anlatmış diyorsam o üsluptur. Ha, yöntem, teknik, anlatım, tarz, metot bu da denir. <clears throat> Ya şöyle düşünün. <clears throat> Pardon, yine bir öksürük. Ya mesela sizin dersinize giren öğretmenlerinizin hepsinin ayrı bir üslubu var değil mi? Yani hepsinin ayrı bir anlatış tarzı var, daha doğrusu öyle söyleyelim. Yani hatta mesela aynı Türkçe hocalarının veya aynı matematik hocalarının bile kendine göre bir anlatım tarzı var. İşte bu da bir üsluptur. Yani üslup bir kişinin aslında hani her yiğidin bir yoğurt yiyişi var ya, odur aslında üslup. Daha doğrusu kısacası arkadaşlar üslup bir anlatım tarzıdır. Örnekleyelim. Yazar tüm eserlerinde yalın ve pürüzsüz bir dil kullanmış. Bak zaten anlamını çizdim. Üslup cümlesi. Bak ne dedim, nasıl sorusuna cevap verebilir değil mi? Peki yazar bu eserini nasıl anlatmış? Yalın ve pürüzsüz bir dille anlatmış. Bitti. Donuk sıradan bir anlatım sunar romanı. Nasıl bir romanı var bu adamın? Hem donuk hem sıradan bir anlatım. Zaten arkadaşlar bakın. Anlatım, anahtar kelimeleri yazıyorum. Anlatım, söyleyiş, dil, tamam mı? Sözcük ifadelerini gördüğünüzde %99 orada üslup var. Ki hele ki dil ve anlatım ifadesini gördüyseniz orada kesinlikle bir üslup cümlesi vardır diyeceğiz. Yahya Kemal şiirlerinde özenle seçtiği kelimeleri titizce bak. Hem özenle seçiyor. Bak gördünüz mü kelime, sözcük. Özenle seçer ve o kelimeleri titizce şiirine yerleştirir. Bakın bu adamın üslubu nasıl? Özenli bir üslubu var diyebiliriz. İşte Ahmet Hamdi Tanpınar makalelerinde uzun cümleler kullanmış. Nasıl cümle? Uzun cümle. Adamın anlatış tarzı nedir? Uzun cümleler kullanmasıdır. Ağdalı ve anlaşılması zor cümleler. Bak gördünüz mü? Sözcük, cümle. Yani üslup deyince en çok bu ifadelerle karşılaşacaksınız sevgili gençler. Geldim içerik. Konu demek. Bazı zaman konu denir. Bazen muhteva da denebilir. Ne anlatılıyor sorusunun cevabıdır içerik. Üslup nasıl anlatılıyor sorusuna cevap verir. İçerik yani konu, adam bu eserde ne anlatmıştır sorusuna cevap verir. 9. Hariciye koğuşunda hasta bir gencin yaşadıkları dile getirilir. Bu adamın eserinde yani 9. Hariciye koğuşunda ne anlatılır? Hasta bir gencin yaşadıkları bitti.
Onun bütün şiirlerinde buram buna, buram buram Anadolu kokar. Bu kişi şiirlerinde ne anlatır? Anadolu'yu anlatır. Bitti. Sevgi ve umutlarını dökmüş şair bu mısralara. Şairin bu mısralarında ne anlatılmış? Sevgi ve umutlar. Konu bu. İçerik bu çünkü. Şimdi görsellik. Bak, Ağlama şiiri. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bir şiiri. Değil mi? Ya tabii şiiri okumaya gerek yok. Ben okudum. Siz kendiniz de hızlıca bir okuyabilirsiniz. Ama ben aynı şiiri hem üslup hem içerik açısından değerlendireceğim. Mesela bakın, üslup demişim değil mi? Şiir dörtlükler halinde yazılmış ve çapraz kafiye kullanılmış. Bakıyorum gerçekten de öyle. Bakın A, B, A, B. Bu çapraz kafiye. Gerçekten de dörtlük. Çünkü bu şairin üslubu bu. Ama bak aynı cümleyi ben şiirde bir çocuğa öğüt verilmektedir. Gerçekten de Ahmet Hamdi Tanpınar şiiri okuduğumuzda zaten sana bir öğüt diyor ya, oradan da anlarız. Bir çocuğa öğüt veriyor. Ha şiir çoklukla emir cümleleri halinde yazılmışsa mesela bakın ağlama demiş. Ağlama demiş. Tamam mı? Ha, alta inerseniz inin yine bakın göreceksiniz. Emir kipi, emir cümleleri çoklukla kullanılmış. Genelde öğüt nasihatlerde bu olur ya, atasözlerinden hatırlayın. Bu onun neyidir? Üslubudur. Çünkü bu şiiri nasıl anlatmış? Emir cümleleriyle anlatmış. Ama bak bir de dikkat ederseniz burada hep nasılı sordum. Nasıl anlatmış? Dörtlükler halinde. Nasıl anlatmış? Emir cümleleriyle. Ne anlatmış? Bir çocuğa öğüt vermeyi anlatmış. Ne anlatmış? Sevginin, doğruluğun önemini anlatmış. Gördünüz mü dostlar? Üslup, içerik. Bak aynısını bir tablo, bir resim üstünden de yapabiliriz. Bakın tabloyu gördünüz. Resimde oldukça canlı renkler kullanılmış. Bu yazarın üslubu nasıl? Canlı renkler kullanarak anlatmış değil mi? Nasıl anlatmış? Canlı renkler. Peki ayrıntılara özen göstermiş mi? Bu kişinin tablosunda nasıl bir durum söz konusudur? Ayrıntılar ön plandadır. Çünkü ayrıntı bir sanatçının üslubudur. Ama ben ressam bu tabloda ne anlatmış? Tabloda bir efendi ve hizmetçisi resmedilmiş. Çünkü içerik bu, konu bu. Konusu bu. Bir efendiyle hizmetçisi var. Peki ne var ayrıca? Resimdeki adamın elinde uzun bir değnek var dediğimizde hakikaten de üsluba girecek. Niye? Çünkü ne var bu tablonun içinde? Değnek var. Ne var bu tablonun içinde? Hizmetkar ve efendisi var. Bu da içerik meselesine girer dostlar. Yorum.
Biraz öznelliğe de benzer. Ya cümleyi söyleyenin sözünü ettiği konu hakkında arkadaşlar kendi görüşlerini ortaya koyacak. Bu yani kişiye özgü olduğundan kanıtlanabilir olması gerekmez. Kanıtlanabilir olması gerekmiyorsa nedir? Daha çok öznel ifadelerdir. Bak bir tane yani öznellikle ilgili bayağı cümle yaptığımız için bak burada hemen bir tane örnek vereceğim. Tazmanya canavarını görünce kaçıyor, demek ki ondan korkuyor. Yani yorum yapmış değil mi? Bu kişi niye Tazmanya canavarını görünce kaçıyor? Yorumluyor, diyor ki demek ki ondan korkuyor. Soruları cevaplayamadığına göre demek ki akşam sular kesik. Yani klasik öğrenci bahaneleri var ya. Ne yapıyor? Kendince ironi bir şekilde cümleyi yorumluyor sevgili dostlar. Doğrudan anlatım. Arkadaşlar ben bir kişinin sözünü hiç değiştirmeden olduğu gibi aktarırsam kelimesi kelimesine o doğrudan anlatımdır. Bak işaretleyelim. Bir kişinin sözünü hiçbir değişiklik yapmadan aktarmaya doğrudan anlatım denir. Zaten dikkat ederseniz tırnak işareti kullanılır ve doğrudan anlatımlı cümlelerin sonunda dedi, der, diye, diyor, diyecek sözcükleri kullanılır dostlar. Bunlar sizin ipucunuz olsun. Tamam mı? Dedi, hatta demiş, dedi, diyor, diyecek. Bunlar hep nedir? Doğrudan anlatım cümlelerinin sonunda kullanılan ifadelerdir. İsterseniz örneğimize bir bakalım. Ne demişim? Yazar günümüzde insanlar çok az kitap okuyor diyerek sözünü tamamladı. Şimdi bir yazar var ortada. Bir söz söylemiş değil mi? <clears throat> Pardon. Sözü nedir? Günümüzde insanlar çok az kitap okuyor. Şimdi düşünsenize siz bir yazarla konuşuyorsunuz. Kitap okumayla ilgili bir şey sordunuz. Aynen şu cümleyi kurdu. Günümüzde insanlar çok az kitap okuyor. Dedi, demiş, diyor, diyerek, diyecek. Ama ben o dedi, demiş, diyordan önce günümüzde insanlar çok az kitap okuyor. Ne yaptım? Yazarın ağzından aynen anlattım. Hiçbir değişiklik yapmadım. İşte biz buna ne diyoruz? Doğrudan anlatım diyoruz. Hiçbir değişiklik olmayacak. Arkadaşlar dolaylı anlatımda da değişiklikler yapacağız. Yani kendime göre bir takım bazı söyleyiş teknikleri kullanacağım. Mesela dolaylı anlatım ifadelerinin sonunda söyledi, ifade etti, belirtti, vurguladı, açıkladı sözcükleri olacak, bak göreceksiniz. %99 <clears throat> pardon özür dilerim. %99 bu ifadelerin olduğunu göreceksiniz. Bakın yapalım. Yapalım isterseniz. Sunucu yarın dolu yağacak dedi. Ya dedi demiş diyor varsa neydi? Doğrudan anlatım. Zaten yarın dolu yağacak dediğimde hiçbir değişiklik yapmadım doğrudan. Ama bak aynı cümleyi ben sunucu yarın dolu yağacağını söyledi dediğim an ben ne dedim? Söyledi, ifade etti varsa neydi o dolaylı anlatım. Aslında tek fark ne biliyor musunuz? Bak onu da size söyleyeyim.
Yüklem olan bu yağacak sözcüğünün aslında fiilimsiye dönüşmesiyle dolaylı anlatım olur. Şimdi yarın dolu yağacak dediğimde yağacak yüklem değil mi? Yazan söylediği ağzından direkt çıkan ifade, hiçbir değişiklik yok. Ama yarın dolu yağacağını söyledi dediğim an o yağacağını bak fiilimsiye döndü. Sıfat fiil. Ama hemen arkasından da söylediği kullanıp onu dolaylı yaptım. Kendimce bak sadece bir kelimeye yüklem yerine fiilimsi eki getirdim bu. Hocam o dolaylı olur mu? Olur. Bitti. Değişiklik yaptın sonuçta. Devam. Öğretmen Ahmet Haşim'in şiirlerinin çok etkileyici olduğunu söyledi veya belirtti veya ifade etti veya açıkladı. Ne oldu? Dolaylı. Peki bunun doğrudanı nasıl? Ahmet Haşim'in şiirleri çok etkileyicidir. Bak aslında öğretmen bunu söylemiş ama bak etkileyici olduğunu söyledi, belirtti dediğimde yüklemi değiştirdim, yükleme ek getirdim. Etkileyicidir yerine <clears throat> etkileyicidir yerine etkileyici olduğunu diye söyleyip onu dolaylı anlatıma çevirdim. Bu kadar. Bakın biraz daha pekiştirmek istiyorum. Bundan sonra düşüncelerimi yazmayacağım cümlesini yazar. Bundan sonra düşüncelerimi yazmayacağım dedi şeklinde değiştirmeden aktarırsak doğrudan anlatım değil mi? Bak bundan sonra düşüncelerimi yazmayacağım. Hiç değiştirmedim. Sonuna dedi getirdim doğrudan. Ama yazar bundan sonra düşüncelerini yazmayacağını söyledi. Bak ne yaptım? İki kelimede ekleri değiştirdim. Sonuna da söylediği getirdim ve işi bitirdim. Bu kadar dostlar. Bu cümleleri de size bırakmak istiyorum. Bunlar güzel cümleler. Özenle seçtiğim cümleler. Siz şöyle yapın. Mesela doğrudan anlatımın mesela birini ben yapayım. Şimdi bak Murat Bey ne demiş? Bunca yıllık kırgınlıkları yok saymak kolay değil dedi. Zaten anahtar kelimem neydi? Dediydi. Ben <clears throat> Murat Bey'in sözünü hiç değiştirmeden direkt oraya koydum. Zaten tırnak içine de aldım. Tırnak içine almak benim için en büyük ipuçlarından biridir. Ama ben Murat Bey'in bu sözünü, Murat Bey bunca yıllık, bak hiç değişiklik yok şuraya kadar, kırgınlıkları yok saymak diyor ya. Bak ne yaptım? Saymanın kolay değil yerine kolay olmadığını söyledi. Sadece iki kelimede ek değiştirdim ve sonuna söyledi, ifade etti, belirtti gibi sözcükleri getirdim. Onu dolaylıya çevirdim. Siz ekranı dondurun. <clears throat> Dolaylı veya doğrudan. Bence şöyle yapın. Doğrudan anlatımı kapatın. Dolaylıyı görün. O dolaylıyı doğrudana çevirmeye çalışın. Haydi bakalım. Top sizde.
Arkadaşlar kinayeli söyleyiş yani aslında bir ifadenin tam bak kinaye ile edebi sanat olan kinaye ile kinayeli söyleyiş farklı. Önce kinayeli söyleyişi bir anlatayım ben. Söylediğinin tam tersini kastetmek. Aslında iğneleyici, alaycı bir ifade dile getirmek. Mesela kafası çalışmayan biri için o kadar zeki ki beyninden zeka fışkırıyor. Aslında bu söz o kişinin zeki olmadığını anlatmak içindir. Ya da işte hiç ders çalışmayan biri için o ders çalışmaktan gözleri şişmiş. Ya alay tam tersini kastetmek, bu kadar. Peki kinaye nedir normal? Buradan bir örnekle açıklayacağım. Kafanız karışmasın. <clears throat> Bir sözün hem gerçek hem mecaz anlama gelecek şekilde kullanılması ama asıl mecazın kastedilmesi. Nasıl mı? Mesela çocuk bağırınca <clears throat> bugün de bir öksürüktür tutmuş ya. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Çocuk bağırınca tüm mahalleyi ayağa kaldırdı. Şimdi dostlar dikkat. Burada kinaye nerede var? Arkadaşlar kinaye bak kinayeli söyleyiş değil, sadece kinaye. Daha çok deyimlerde görülür veya atasözlerinde. <clears throat> Bir sözün hem gerçek hem mecaz anlama gelecek şekilde. Bu arada benim gözler gitti, bu hoşuma gitmedi ya. Şurayı bir silelim değil mi? Sadece şuradan yapalım. Heh, şimdi oldu. Gözlerimi ne yaptım öyle ben? <clears throat> Şimdi çocuk bağırınca tüm mahalleyi ayağa kaldırır. Şimdi düşünün, evinizde oturuyorsunuz, çocuğun biri bağırdı bir yerden. Şimdi gerçekten de bir ayağa kalkıp gider bir pencereden ne olduğuna bir bakarsınız değil mi? Bak hem gerçekten bu var. Ama ayağa kaldırmak aslında telaşlandırmaktır. Yani burada çocuğun mahalleyi ayağa kaldırması gerçekten mahallelinin yerinden kalkıp ayağa kalkıp bir yere gitmesinden ziyade telaşlanması anlamında kullanılmış. İşte ayağa kaldırmak sözcüğü de dostlar dolayısıyla burada kinaye olarak kullanılmış. Hem gerçek hem mecaz ama asıl kastedilen mecazdır. Bunu da unutmayalım. Tanım. Ya dostlar bir varlığın özelliklerini, ne olduğunu anlatan cümleler tanım cümlesidir. Tamam mı? Ama buna dikkat. Bir cümlede bir kavramın özelliklerini belirtmek onun tanım cümlesi olmasına yani tek başına yeterli değildir. Ve tanım cümlelerinde şu vardır. Bu nedir sorusuna cevap verir. Dostlar bu bir. İkincisi olumsuz ifadeler kesinlikle tanım ifadesi sayılmaz dostlar. Mesela ömür bir şiir değildir. Ya ömür bir şiirdir dese tamam ama şiirdir demiş, olumsuz bir ifade kullanmış. Dolayısıyla bu tanım olmuyor. Bu önemli. Ama bak dikkat, alta bakın.
Dil insanlar arasında anlaşmayı sağlayan bir araçtır. <clears throat> Dil nedir? Bak bu nedir dedim ya. Bu nedir dediğim zaman hani dil nedir anlamında. Dil nedir? İnsanlar arasında anlaşmayı sağlayan bir araçtır dostlar. Tanım cümlelerinin sonunda dır ve tır genellikle de %99 dır tır ek fiil <clears throat> eki olacaktır. Peki tanım nesnel değil mi? Dil bu. Nesnel bir tanım. Peki estetik yalanı yaşamda olmayanı gerçeğe dönüştürme çabasıdır. Kime göre? Yani <clears throat> pardon. Tanım cümlesi öznel olabilir mi? Olabilir dostlar. Tanım cümleleri hemen buraya yazıyorum. Nesnel de olabilir, öznel de olabilir. Yani bu örneği görmüşken söyleyeyim dedim. Estetik nedir? Nokta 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 çabasıdır. Kafiye nedir? Bu nedir? Dizelerin sonundaki ses uyumudur. Gördünüz mü dostlar? Nesnel bir tanım. Tanımlama bu. Bir iki tane özellik var. Onu da söyleyelim. Zaten dır tır ekini alacağını az önce söyledim ama her sakallı dedemiz olur mu? Olmaz. O zaman dır tır ekini alan her sözcük tanım cümlesi sayılmaz. Nasıl mı? İnsanların her nedense ikinci planları hep vardır. Şimdi burada dır eki var. Tamam, güzel. Peki neyin tanımını yapmış? İnsanın tanımını yapmış, planın mı tanımını yapmış? Bir şey yok ki, bu bir tanım cümlesi değil. Her dır ekini gördüğümüzde kalkıp da ona tanım cümlesi demeyeceğiz sevgili dostlar. Cümlelerde anlam ilişkisi. Arkadaşlar isterseniz bunu bir sonraki dersimize bırakalım. Bir sonraki dersimizde işte anlam ilişkileri, neden sonuç, amaç sonuç, koşul vesaire bunları göreceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.